Vatan Bilgisayar'dan herkese merhaba. Bugün bir akıllı telefon incelemesiyle karşınızdayım. Yanımda Samsung Galaxy A on beş var. altıya yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu elimde. Dilerseniz gelin önce kutu açılışını yapalım. Daha sonra teknik ve tasarımsal özelliklerine hep beraber bakalım. Evet, telefonumuzu açtık. Bir kablomuz var. Şarj kablomuz çıkıyor. Telefonumuz ve aynı zamanda bir sim iğnemiz çıkıyor. Kutunun içerisinde bunlar vardı. Dilerseniz masamı toparlayıp işin teknik ve tasarımsal özelliklerine geçelim. Tasarımsal özellikleriyle başlayalım. Öncelikle şık ve estetik bir tasarımı var. Arkasındaki sade ve parlak görünüm gerçekten telefona bir çekicilik katıyor. Arkadaki kameralarımız gayet sade ve şık duruyor. Çerçevesi de sizlere gayet premium hissettiriyor. Mat bir şekilde sizleri karşılıyor. Telefonun tasarımı premium telefonlar kadar başarılı olmuş diyebilirim. Dilerseniz tuşların konumlanmasına hep beraber bakalım. Sağ tarafta sesleri açıp kapattığımız düğmemiz ve güç düğmemiz bulunuyor. Aynı zamanda bu güç düğmesinin üzerinde parmak izi okuma sensörünün olduğunu belirtmek istiyorum. Telefonun sol tarafına baktığımızda ise sim girişimiz ve S D kart girişimiz bulunuyor. Telefonumuzu S D kart desteğiyle beraber bir terabayta kadar yükseltebiliyoruz. Onun dışında alt tarafa baktığımızda bizleri bir hoparlör, mikrofon ve tip C girişi karşılıyor. Aynı zamanda sol tarafta da üç buçuk milimetrelik bir jack girişi koymuş Samsung. Yine ön kameraya baktığımızda ön kamerada ortada konumlanmış. Ekran içinde gömülü bir şekilde gelmiyor. Damla çentikli bir şekilde geliyor. Tasarımı bu şekildeydi. Dilerseniz hemen işin teknik kısmına geçelim. Hemen ekran tarafıyla başlayalım. Super AMOLED bir ekranımız bizleri karşılıyor. Gayet iyi bir ekran kalitesine sahibiz. altı nokta beş inçlik bu ekranımızın bin seksene iki bin üç yüz kırkta bir piksel çözünürlüğü bulunuyor. Net ve keskin görüntüler bizlere sunacak. Ekranımızın kalitesi iyi, akıcı da bir ekran bizleri karşılıyor olacak. doksan hertzlik bir ekran yenileme oranımız da bulunuyor. Aynı zamanda gün içerisinde sağlığımızı da düşünüyor Samsung. Mavi ışığı azaltarak göz koruma kalkanı da bizlere sunuyor. Gün içerisinde güneş altında bu telefonu kullanmak istediğinizde de görmekte çok fazla problem yaşamayacaksınız. sekiz yüz nit parlaklık da burada bizleri karşılıyor. Dilerseniz kameralarımıza geçelim. Kamera tarafında öncelikle arka kameradan başlamak istiyorum. Ana kameramız elli megapiksellik bir çözünürlüğe sahip bir nokta sekizlik bir diyafram açıklığı bulunuyor. Ana kameramızın özelliklerine geldiğimizde dahili Q R kod desteği bulunuyor. Aynı zamanda H D R desteği de var. Üstelik yapay zeka desteğimiz de mevcut. Sahne algılama gibi bir yapay zeka desteği bulunuyor kameramızda. Bu kamerayla Full H D görüntüler çekebiliyoruz. Video tarafında otuz F P S'lik bir kalite bizlere sunuyor. İkinci kameramıza baktığımızda bizleri ultra geniş kamera karşılıyor. beş megapiksellik olan bu kameramızda gayet iyi, gayet geniş görüntüler alabiliyoruz. Aynı zamanda iki nokta ikide bir diyafram açıklığımız bulunuyor. Son kameramıza baktığımızda makro çekimler için bizleri destekleyen bir kamera. iki megapiksellik olan bu kameramızı makro çekimlerde çok rahat bir şekilde kullanabileceğiz. dört santimetreye kadar ürünleri çok rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz. Gayet yakın bir mesafe dört santimetre. iki nokta dörtlük de bir diyafram açıklığı bulunuyor.
Ön kameramızda bizleri on üç megapiksellik bir çözünürlük karşılıyor. Yine aynı şekilde kaliteli videolar çekebiliyoruz. Zaten kamera deneyimimizde sizlere aktarmış olacağım video içerisinde. Dilerseniz hemen işlemcimize geçelim. Burada ise bizleri MediaTek Helio G doksan dokuz karşılıyor. Gayet hızlı ve akıcı işler sizlere sunacak. sekiz çekirdekli olduğunu belirtmek istiyorum. Gün içerisinde yaptığınız işlemlerde, uygulamalar arası geçişlerde veya uygulamaları açtığınızda, kapattığınızda çok rahat bir şekilde bu işlemleri yapabileceksiniz. Akıcı bir ekran sizleri karşılıyor olacak. Akıcı bir telefonla deneyim yaşayacaksınız. RAM ve depolama kısmına geçtiğimizde bu telefonda yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili depolamamız bulunuyor. Ayrıca altı gigabaytlık da bir RAM'imiz mevcut. Dilerseniz aynı modelin farklı hafıza ve depolama çeşitleri de bulunuyor. Onları da tercih edebilirsiniz. Videonun başında belirttiğim gibi bu yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolamayı bir terabayta kadar yükseltebiliyoruz S D kart desteğiyle beraber. Telefonlardaki en önemli özelliklerden birine geçelim. Batarya. Batarya tarafında bizleri beş bin miliamperlik iyi bir batarya karşılıyor. Gün içerisinde şarjımız hemen bitmeyecek. Günlük kullanımda bir günü çok rahat bir şekilde doldurabileceksiniz. Ayrıca gün içerisinde şarjınız bittiğinde veya azaldığında yirmi beş watt'a kadar hızlı şarj desteğimiz de mevcut. Hızlı şarj desteğiyle beraber telefonunuzu ani durumlarda hızlıca rahat bir şekilde şarj edebileceksiniz. Telefonumuzun bir diğer özelliklerine baktığımızda yüz okuma sensörümüz de mevcut. Aynı zamanda telefonu yüz okumayla açabiliyorsunuz. Onun dışında ses kalitemiz de oldukça önemli. Burada Dolby Atmos'ta anlaşılmış ve Dolby Atmos desteğiyle telefonumuzun sesi çok daha kaliteli, izlediğiniz filmleri ve dizileri daha zevkli bir şekilde izleyebileceksiniz. Bağlantı tarafında bizleri Bluetooth beş nokta üç karşılıyor. Bluetooth tarafında da kesintisiz bir şekilde Bluetooth bağlantınızı yapabilir. Kulaklığa bağladığınızda kesintisiz bir şekilde müzik veya dizi keyfi yaşayabileceksiniz. Telefonumuza baktığımızda gayet şık ve estetik durduğunu belirtmek istiyorum. Bu telefonun siyah, mavi ve sarı rengini vatan bilgisayar nokta com'dan ve Vatan mağazalarından çok rahat bir şekilde temin edebileceksiniz. altıya yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu yerine de sekize iki yüz elli altı gigabaytlık modelini de tercih edebilirsiniz. Benim bu telefon hakkında anlatacaklarım bu kadar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Başka bir inceleme videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın.